Selamun Aleyküm. Tarikatun Resulullah ve hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyordu sahabelere, bu sizin İslam emirlerinin %100 yapmanız lazım. %100, %99 yaparsanız sizin imanınız zayıflar diyor. Ahir zamanda ümmet gelir. O vakit %1 bile yapsalar imanlarını kurtarırlar diyor. Yani bizim yaşadığımız her zamana göre Allah merhamet etmiş. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanı en hayırlı zamandır. Peygamber Efendimiz'le beraber oldukları için onu hiçbir tane eksik yapmadan yapmaları lazım ki bize bu zamana yetişsin iman, İslam. Öteki türlü bir baştan azaltırlarsa o vakit bir şey kalmaz bu zamana kadar. Yani bu merhamettendir. Bizim ahir zaman insanları yapamıyorum, edemiyorum diyor. Gene de az bir şey olsa da yapması lazım. Büsbütün bırakırsa yani sıfırlamasınlar. En azından bir şeyi yapsınlar. Bir emri Allah Azze ve Celle'nin emrini yapsınlar ki kurtarsınlar. Onda Peygamber Efendimiz'in şefaati, merhameti var ümmete. Onu bile kurtarmalarına vesile oluyor diye bir %1 bile olsa bırakmayın diyor. Bu ümmetin faydasına, insanların faydasına, ümmet bu zamanın her gün geçtikçe daha beter oluyor. Müslüman diyen bile Peygamber Efendimizin gösterdiği yoldan uzaklaşıyor, kendi kafasına göre bir şeyler yapıyor. Herkesi kötülüyor, Müslümanı kötülüyor, mümini kötülüyor, onu olmaz diyor. Halbuki en büyük mühim şey iman, İslam olduktan sonra hepsi Allah'ın merhametine sığar. Yani %1 dediğimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediği o bir kelime şehadet bile getirse gene kurtaracak. Onu da yaptırtmıyorlar. Onu da Müslümanım diyene bile sen Müslüman değil diyorsun. O deyince kendi imanı tehlikeye giriyor. Müslüman kafir deyince o da tehlikeye giriyor. Onun yaptıkları da boşa gidiyor. Onun için yüzde dedim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dediği en asgari bir şey bile olsa insanlar kurtarır inşallah. Allah merhameti büyüktür. Allah'ın merhametinden ümidinizi kesmeyin diyor. Allah iman versin, daha fazla yapabilelim. Çünkü nefsimize nefis, dünya, hava, şeytan diyor. Dört düşman var. Bu düşmanlar şimdi daha da kuvvetlendi. Daha zor. Onun için yapabildiğimiz kadar yapalım. Daha fazlasını Allah yapmaya nasip etsin inşallah. Aminallah tevfik. El Fatiha.